Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle tek hesaplaşma modumla Leon'la bir el atalım. Evet arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım. Şurada bir bul var arkadaşlar. Bula sataşmayacağım. O da bana sataşmak istemiyor. Alalım ve hemen gidelim. Şurada bir Rosa var. Ve zor oynuyorum arkadaşlar. Çünkü elim kameraya gelmesin diye. Şöyle kameraya gelmesin diye. Daha demin gördüğünüz gibi. Şurada bir Shelly var ama yanına gittim, hiç oralıklı olmadı. Ben de öldürdüm onu. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Tam net değil ama bir 2-3 gün içerisinde kutu açma videosu gelebilir. Ama tam net değil. Belki de gelemez. Burada Rosa orada değilmiş. Buraya geçmiş. Ben burada sanmıştım onu. Onun yükü bizden bayağı bir fazla arkadaşlar. <gasps> Öldüm arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle artı aldık. Bilmiyorum. Evet, 5 artı aldık arkadaşlar. Ve şimdi de bir el savaş topunda atalım. Kupa gitmeyen savaş topuna girdim. Tamam, 6 kişi oldu. Karşı takımda Crow var arkadaşlar. Yenilebiliriz. Canım gidiyor. Tamam. Evet. Bu Shelly'yi öldürelim. Topu o tarafa attılar. Damla Pro götürsün onu. Ama o da dondu Crow yüzünden. Crow mu başka biri mi ne yapıyor? Geliyorlarmış. Şu an top karşı takımda. Ve topu oraya attılar. Şöyle hemen.
Evet. Öldüm ya. Colt ultisiyle öldürdü beni. Ben niye buna saldırıyorsam? Gol yedik. Devil bize gol attı. Şu Crow'a gıcık kaptım ya. 23 canı kaldı. Yine aynı kişi gol attı ve yenildik. Ama eksi gitmedi. O yüzden buna girmiştim zaten. Şimdi başka ne oynayabiliriz ki? Elmas kapmaca oynayalım. Ben elmas kapmacayı seviyorum. Parmağıma bir şey olmuş. Evet. Ve büyük ihtimalle bu elmas kapmacayı oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Ay. Şöyle. Öldüm. Şu an biz öndeyiz arkadaşlar. Onların bir elması var. Bizim 5 elmasımız oldu. Hepsi de şu bulda. 6 oldu. Neden saldırıyorum ki yani? Saldırmayayım daha iyi. Ama öyle de yeniliriz. Hayır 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 hayır. Şöyle şöyle. Elmas kapmacada çok kötüyüm ya. Şu an videoda olduğum için arkadaşlar. Normalde iyi oynuyorum. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar, hele şükür bir geri sayım geldi. Ve onların ölmemesi gerek. Full benim ölmem gerek. Benim savaşmam gerek. Öldü o. Ne dedim? Sataşmasana ya. Klon yansıtıcımı kendim sandım. Aa, tamam. Sen al 10 tane sonra kaç. Sen ölürsen çünkü biteriz. Hadi ya, 19 saniye. Sen savaşma.
Yendik arkadaşlar. Ben bir kere böyle yendik diye durmuştum. Bir saniye kala yenildik. Öldürdüler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz.